Baksana abi, <laughs> çocuklar da ne olduğunu şaşırmış. İşlerinden diyorlar bunlar Minecraft karakteri değil miydi ya? Evet, Minecraft. Bir de dans ediyorlar. Bugün kanalımdaki en garip FIFA yirmi üç videosu ile karşınızdayım. Başlığı da gördünüz zaten. Oyuna Minecraft yaması kurdum. Bakın şu anda mesela zombiyi görüyorsunuz. Domuz geldi. Enderman geldi. Abi olaya bak. Cidden inanılmaz bir yama. Sizden bu video için en az on bin, bak on bin like bekliyorum. Minecraft gerçekten eskiden benim en sevdiğim oyunlardan biriydi. Şu anda da en sevdiğim oyun FIFA. FIFA yirmi üçü Minecraft'la birleştirdim. Görüyorsunuz bakın zombi var burada. <laughs> Abi domuz, Enderman, kuzu geldi. Ya inanılmaz ya. Şu villager'a baksana. Ya Minecraft benim en sevdiğim oyunlardan biriydi küçükken. Şu anda en sevdiğim oyun FIFA. Aslında bu iki oyunu birleştirdik. Bu karakterin de ne olduğu hakkında bir fikrim yok. Neyse abi bak şöyle Steve'i de göstereyim size. Minecraft oyuncuları Paris Saint Germain'in üstüne yazılı arkadaşlar. Mesela Steve Mbappe, işte Messi inek, Neymar şey iskelet. Bütün takımın üstüne bu modelleri yerleştirdik. Hemen oynamak istiyorum. Abi <laughs> İskelet. İskelet geldi. İskeletin şutu. Bir dakika dur. Abi görüyorsunuz Steve'e bak. Şu anda Steve'le zombiye gol atacağız. Steve geldi. Steve vurdu, zombi tutamıyor. Ne oldu zombi kardeş? Oyunda biliyorsunuz Minecraft'ta akşam olduğunda bu yaratıklar ortaya çıkıyordu. Futbolda bunlardan intikam alıyoruz. Steve, evet. Peki Steve <laughs> nasıl çalım atıyor baksana. Aman aman aman. Ayak dışı, ah be. Acaba Steve bu kara ayakların dışıyla nasıl vuruyor? Dur bakayım, bir de top sektirelim. Hop bir, iki, üç ama göremiyoruz. Şu tarafa doğru bakalım. Ha, burada sektir Steve. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. <laughs> Steve nasıl top sektiriyor? Arkadaşlar son bir plase attık ve maça geçeceğiz. Çok ilginç bir video bence. Ben maçı oynarken beynimizin yanacağını düşünüyorum. Daha fazla bu tarz FIFA yirmi üç videoları izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Yani destek vermek istiyorsanız yapabilirsiniz. Maça geçeceğiz dedim ama önce bir free kick atalım. Şuradan bir free kick mesela. Steve kardeş böyle iyidir. Yapıştır gelsin. Hazır mıyız? Steve yani Mbappe. Ya çok kötü vurduk. Evet. Penaltı geliyor. Steve kardeş geldi, attı penaltıyı. Steve kardeş bir şöyle bir de şu yakından bir free kick'i deneyelim son. Ya bu açıyı böyle yapınca ben atamıyorum. Oyunda bir şey var. Bir bug herhalde bu. Neyse attık. Evet arkadaşlar, Minecraft takımı Manchester City'ye karşı oynayacak. Şampiyonlar Ligi finali. İnanılmaz bir maç bizleri bekliyor. Bakalım neler yaşanacak. Ben de çok merak ediyorum şu an. Çok değişik olacak ya. <laughs> Oğlum.
Otobüsten indi Minecraft takımı. En önde Steve var. Diğer tarafta da Manchester City'li oyuncular tabii ki iniyor. Haaland Maland var orada da. Abi. Taraftara gel. Mbappe'nin koreografisini yapmak istemişler ama Steve'i yapmışlar. Abi olaya bak ya. Gerçekten olaya bak ya. Minecraft taraftarları şu anda sahada. Aman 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 bu görüntüler <laughs> ne lan böyle? Kupayı almak istiyorlar abi tabii ki. Kupayı istiyor iki tarafta. Onu da söylemiş olalım. Çok ilginç görüntüler var şu anda sahada. İnanılmaz ilginç görüntüler gerçekten. Hayretler içerisinde izliyoruz bu görüntüleri. Baksana abi <laughs> çocuklar da ne olduğunu şaşırmış. İşlerinden diyorlar bunlar Minecraft karakteri değil miydi ya? İşte Minecraft takımı kendi arasında şu anda taktik anlaşmasını tamamladı. Fotoğraf çektiriyorlar. Tarihi bir an. Tarihi bir fotoğraf bu. Tabii ki karşı tarafta diyor ki biz de Minecraft'a karşıyız, sevmiyoruz diyorlar. Bu adamlar Minecraft'ı sevmiyor. İlerleyelim baba, maç başlasın. Maç başlasın, haydi biz Minecraft takımıyız. Haydi bakalım. Oğlum çok ilginç lan. Aa. <laughs> Villager'la şu anda savunma yapıyorum. Basın lan Haaland'a. Haaland geçmesin oradan. Enderman. Enderman bırakma. Enderman de Ramos bu arada Enderman aldı. Villager'la Enderman birbirine girdi. Neler oluyor? Şimdi Phil Foden'la geldiler. Hayır of orada. Orada kuzu aldı topu. Aman abi karşısında dur. Şimdi Marquinhos gidiyor. Marquinhos. Marquinhos kuzu. Kuzu Marquinhos. Steve'e doğru atacak topu. Steve alır mı? Steve aldı topu. Steve ilerliyor şimdi. Steve baktı kaleye. Steve. Steve vurdu, golü attı Steve. Steve attı golü. Hadi bakalım. <laughs> İşte sevincini yapıyor abi ya. Oo. Var ya, çok ilgincime gitti şu an. Mal gibi gülüyorum. Abi Steve'in golü. Bir anda Minecraft takımı öyle geçti. Bak skeletonun hareketi gördün mü? Şeyi gösterdi, oku gösterdi böyle. Oğlum Villager'ı yere düşürdünüz lan. Oğlum yapmayın, yapmayın. Enderman önünde dur Haaland'ın. Aman kale zombi. Aman Creeper. Creeper şimdi patlamasın lan. Hop. Viti oğlum. Kırmızı inek versene pası. Kırmızı inek niye vermiyorsun? Aa kırmızı inek, sinirleniyorum ama. Sinirleniyorum bak herifler geldi. Enderman karşısında durun. Karşılarında durun. Köylü dur karşısında Villager. Villager al onu. İyi basıyoruz, iyi basıyoruz beyler. Beyler iyi basıyoruz. Aman tamamdır. De Bruyne sinirlendi abi. Sinirlenirsin ama ya. Minecraft karakterlerine karşı futbol oynuyorsun. Al bakayım, skeleton alamadı topu. Şimdi herifler geldi. Of, zombiyi kurtardı. Zombiye bak sen. Tamam, zombi aldı. Şimdi zombi. Şöyle bir baktı. Bu arada köylü kalecimiz de var. Köylü kalecinin de animasyonlarını merak ediyorum aslında.
Mbappe, yani aslında Steve. Steve ilerledi. Steve sağ taraftan şimdi domuza verdi. Domuz ceza alanına baktı. Domuz en arkada köylüyü görmek istedi. <laughs> Köylü eller bağlı böyle koşuyor. Abi inanılmaz ya. Hop. Enderman aldı topu. Enderman'den de ne korkardık. Şimdi inek. İnek baktı. Küçük bir inek bu hocam. Hocam burada bir free kick var. İneğe free kick yapıldı. Aslında inek mi kullansa? İnek baktı. İnek dedi ki faulü ben aldım. Free kick'i de ben kullanacağım dedi. Kötü vurdu inek. Hop bir daha girelim. Yapmayın beyler. Domuz koş oğlum. Domuz bitir onun işini domuz. Ah alamadın. Bitiremedin. Şimdi Enderman vur ona. Oğlum siz canavarsınız, vurmanız lazım. Kaleye aferin zombi. Zombi vurarak alması da Creeper'la faul yapacağım bundan sonra. Şimdi yürü oğlum. Yürü, Creeper ne biçim kaçıyor. Creeper savunma arkasına sarktı. Şimdi Creeper. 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 Attı golü Creeper. <laughs> Patlayacak şimdi değil mi? Aman aman aman, Creeper gol sevincini yapıyor. İşte bu. Helal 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 helal. Şimdi inek inek çekecek. İnek baktı şöyle bir. Sağ tarafta köylüyü oynadık. Köylü köylü vurdu. Köylü harbiden çok kötü vurdun köylü. Ne yapıyorsun ya? Savunma arkasına sarktılar. Haaland'la geliyorlar. Haaland. Aa! Lan oğlum faul yap yapamıyoruz lan. Golü yedik. Faul yaptırtmıyor ha. Bak o da ilginç. Harbiden faul yapamıyoruz. Neyse yedik golü, olabilir. Böyle şeyler yaşanabilir yani. Bunlar da hayatta olan şeyler. Şimdi ilerleyemiyoruz orada. İnekle ilerleyelim dedik. Birazcık cozuttuk. Creeper aldı. Yaklaşamıyorlar Creeper'a. Korkuyorlar patlayacak diye. İçinizde patlarım diyor. Şimdi şöyle verdi pası. Çok güzel gitti. Leo Messi. Leo Messi inek yani. İnek. Ah be olmadı. İskelet aldı. Şimdi iskelet. İskelet vurdu yine olmadı. Üst üste vuruyoruz olmuyor. Alex ver pasını. Bu karakterin ismi Alex miydi? Kadın karakterdi bu da. Sonradan gelmişti. Helal be Marquinhos be. İskelet. İskelet sıyrılacak hocam. İskelete faul var. Yerlerde sürünüyor iskelet. Okunu nasıl düşürmedi lan yere düşmesine rağmen? Hop faul yapmadı. Ah, konuşamıyoruz. Faul yapacaktık yapamadık. Kuzuyla giriyoruz. M E diye giriyor kuzu. Al bakayım Steve. Steve şimdi git. Steve. Steve sıyrıldı. Steve uzaklardan, Steve olmadı. İlk yarının sonuna geldik. Ne biçim bir ilk yarı, ne yaşadık abi biz? Neyse tamam devam. Ben sadece kalecime stoperi alamıyor muyum? Acaba buradan başka kim zombi? Biraz oyuncu değişiklikleri yapalım. Farklı şeyler görelim. Kimler değişti acaba görelim.
Çıkan oyuncu altı numara Marco Verratti, Gianluigi Donnarumma.
Göstermedi mi? Tamam. Ne olmuş? Aha stoper zombi aldık. Kaleye de köylü gelmiş oldu.
Giren oyuncu üç numara Presnel Kimpembe ve bir numara
Şu kalecinin kolları olmadığı için nasıl atlayacak merak ediyorum.
Merak ettiğim şey bu aslında. Oha hocam. Ne oluyor ya? Hocam bu kadarı da olur mu? Olmaz. Ama Alex'le gidiyoruz. Alex şimdi verdi pasını. Skeleton. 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 Aa! Direkten döndü Skeleton. Yapma. Köylü girdi şimdi hocam, hiçbir şey yok. Skeleton aldı. Vururum sizi diyor. Çekilin dedi. Skeleton. Skeleton yine dışarı gitti. Bir türlü atamıyor Skeleton. Çok üzüldü. Hocası da bakıyor. Karşı tarafın hocası böyle bakıyor. Ne oluyor ya diyor. <clears throat> Kolun olmadan da iyi zıplıyorsun ha köylü. Devam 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 devam. İnek de basıyor. Basın oğlum. Basın oğlum, inek de basıyor orada. İnanılmaz baskılı. Futbola aç bu adamlar. Minecraft karakterleri futbola aç. <laughs> Steve nasıl devirdi adamı? Şimdi Steve'in şutu. Aman Steve. Steve attı golü. Attı golü, inekle beraber seviniyor. İnek. Ne oldu lan orada? İnek ne yaptı? Burada Steve'in golü. Aman dedirtiyor insanlara. Yuh dedirtiyor insanlara. Helal dedirtiyor insanlara be. Harbiden iyi vurdu. Allah Allah. Hop şöyle sağ tarafa oynadım. Harika geldik. Vurur musun? Oy! Skeleton! Skeleton, skeleton, skeleton. Evet, Minecraft. Bir de dans ediyorlar. Allah'ım yarabbim ya. Olaya bak ya. Şu penaltı mesela. Aha verdi penaltıyı. Verdi pe- Aa! Kuzuya kırmızı kart. Kuzuya kırmızı kart. Bak şuna bak. Kuzu ne biçim girdi yalnız ha. <laughs> Penaltıda kalecimiz Villager. Oğlum Villager'ın kollarının altından başka kollar çıkıyor. Yedik golü. Çok ilginç anlar seyrediyoruz gerçekten. Bilemiyorum, ilginç. Rüyaların saçmalık seviyesi diyebilir miyiz hocam? Diyebiliriz bence. Şimdi şöyle inek. İneklerin bu kadar hızlı olduğu nerede görülmüş? Verdi inek pasını. Şimdi Steve. Steve rakibinden sıyrıldı. Steve gidiyor. Steve ilerledi. Kimse tutamadı Steve'i. Steve vurdu, golünü attı Steve. Steve attı golünü. Bir şey söyleyeyim mi? Bence artık daha fazla maç yapmamıza gerek yok ya. Başka bir şeyler yapalım. <laughs> Steve uzanıyor. Güzel. Güzel, sevdim. Bu gol sevinci de güzel oldu. Başka şeyler deneyelim bu Minecraft moduyla. Ama öncesinde benim bir iki saat kendime gelmem lazım. Ben aşırı ilginçlikten bana bir şeyler oldu. Ben bir iki saat dinlenip geleceğim. Bu sefer de Minecraft takımına karşı Minecraft takımı oynayacak. Çok ilginç. Bak bir tarafta inek, bir tarafta skeleton var. İskelet var yani. O zaman maçımıza geçelim. Yalnız maçı oynamayacağız. Sadece penaltı atışlarını yapacağız. Çünkü maçı oynamakta bir olay yok o kadar. Gördük, oynadık. Ve Minecraft takımları sahaya çıkıyorlar. İki Minecraft takımı.
Şu anda sağdalar, yan yana geliyorlar. Bu kupayı istiyorlar. Köylüler geçiyor, creeper'lar geçiyor, iskeletler geçiyor. Neler oluyor arkadaşlar? Neler oluyor hayatta? Kameramı kapattım. Belki buradan bir kapak çıkartırız. Evet, penaltı atışlarını birazdan seyredeceğiz. Şimdi inanılmaz bir ana tanıklık edeceğiz. Tarihi bir an. Penaltılar kullanılacak. Ondan önce şu kontrolleri şey yapalım. Çünkü bir tarafa klavye verdim. Bu sefer kurtaramayacak. İskelet kullanacak. İskelet geldi. Baktı şöyle. İskelet topun başında zombi. Zombi kurtaracak mı? İskelet. Of, üstüne vurduk ya. Şimdi biz zombiyiz. Haydi oğlum, haydi kale. Sağ taraf. Önceden sağa gittim ya, anladı. Anladı. Geldik. Geldik, haydi bakalım. Enderman attı. <laughs> Zombi hayata küstü orada. Yalnız lan oğlum ya, yapma. Steve. Mbappe. Helal olsun. Steve attı. Yani Mbappe attı. Şimdi onların Steve'i geliyor. Bir o yana bir bu yana. Lan oğlum be. Yapma ya. Bir tane kaçırın baba sizde yani. Böyle olmaz. Oğlum üstüne vurmadım. Sola yaptım. Kafayı yiyeceğim. Sola yaptım. O ilk şeyde de üstüne vurmamıştım. Oh, kurtardık neyse ki. Bunu atmamız lazım artık. Hah ya şöyle. Karşı tarafın kalecisi de mal gibi bekliyor. Kurtardı iki tane öyle. Bunu yersek bitiyor. Ha, neyse. Kazanan Minecraft oldu. Sinirlendim şu an. Şu an <laughs> teknik direktörün üstüne çıkıyorlar. Şu animasyonu da bari Minecraft oyuncularıyla bir görmüş olalım. Ve işte yedeklerle beraber bütün takım seviniyor. Minecraft takımı. Arada normal insanlar da vardı. Bazı oyuncuları direkt değiştirmedim. Onlar gözükecek mi acaba? Şimdi takımın içinde görürüz. Oğlum ne oluyor? Kamera kafayı yedi lan. Enderman, Villager falan sarılıyor. İnanılmaz anlar yaşanıyor şu anda. İşte Minecraft. Lay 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 lay. Minecraft spor olmadı. Evet. İşte böyle. Vay be. Minecraft takımı kameralara sığmıyor. Neler yaşandığı belli değil şu an. Şu anda neler yaşandığı belli değil. Videomuzda son bir challenge daha yapacağız. Son bir şeye daha bakacağız. Bunu da merak ediyorum. Ona geçeceğiz ama şu öbür animasyonlara da bir bakayım. Sağda bir beraber koşsunlar kupayla beraber, onu bir izleyelim. Evet, kameralar alamıyor Minecraft takımını. Çünkü çok dev hepsi. Kuzu kaldırıyor kupayı. Ya Allah'ım yarabbim, tamam.
Volta maçı açacağız ama beş olan ilk kazanır diyeceğiz. beş gol atan kazanacak. Soccer Aid'i vereceğim. Bütün ikonlar var burada. Tamam mı? Böyle bir maç oynayacağız. İlginç olacağını düşünüyorum. Şöyle bir formaları tam ayarlayalım. Benim içime sinmiyor. Gözükmüyor ama olsun. Benim böyle ufak ufak tiklerim var arkadaşlar. Değişik değişik hareketler var. Nerede yaptıralım? Oha lan, ne değişik statlar var. Şöyle yeşillik olsun ya. Minecraft yeri ise yeşillik olsun yani. Tamam. Zombi de oynasın abi. Böyleyiz. Böyleyiz. Haydi bakalım. Creeper'ımız da var. <laughs> Her şeyimiz var. Her şeyimiz var. İnanılmaz bir takımız biz. İşte Minecraft takımı. Ey yavrum benim be. Takıma gel. Karşı tarafta da ikonlar var. Soccer Aid. World on bir diyor. İnanılmaz bir mücadele. İlk şey olan kazanacak işte, sen söyle. Anladın. beş olan kazanacak. Şimdi inek. İnek gidiyor. Minecraft takımını çalım yaparken de görüyoruz bu vesileyle. İnek, inek, inek. Golü attı inek. Haydi bakalım. Bir olduk. Bir olduk. Acaba ikonlar ne yapacak? İnek ilerliyor. O dezole aldı. Yapma. Rush geliyorlar. Vurdu. <laughs> Abi pozisyon tekrarı var mı? Ne olur. Ne olur. Kafasıyla mı kurtardı o? Nasıl kurtardı? Vallahi kafasıyla kurtarmış gibi gözüküyor da eliyle kurtarmış. Ya illa faul mü yapayım Dözali? Böyle yatar alırım bu arada. Şimdi zombiye doğru attık, indiremedi. İskelet zombiye doğru indirdi. Zombi. Zombi döndü. Zombi orada kaybediyor topu. İkon on biri geliyor. Zinedine Zidane. Of, köylü ne biçim kurtarıyor. Helal köylü. Yalnız orada Zidane aldı. Kale yedik artık. Sonunda yedik. Teşekkürler. Kimpembe, Mbappe ile hiç oynayamadık. Derken inek Messi vurdu, olmadı, kaleci tuttu. Basıyoruz ileride. İleride basmaya devam baba. Beyler böyle gol atamazsınız yalnız. <laughs> Biz, biz de şey takımıyız yani, onu da söyleyeyim beyler. Şimdi geldik inek Messi. Lan oğlum be, bir de ayak dışı vurduk ya. Biz Kimpembe'yi oynatarak hata mı yaptık ya? Oha hocam, penaltı bu. Lan oğlum burada niye böyle bir şey? yüzde yüz pozisyonumuzu yediler, şey kullandık. Dezavantajlı duruma düştük yani. Kale, kale tamam. Hadi abi hadi. Steve, Steve şimdi baktı. Steve vurdu. <laughs> Şov yapıyor Steve. Hadi bakayım. Hadi bakayım, şovu gördün mü? Şova gel bak. Hop, utanmasa takla attı ha, bir de takla da attı. Vay be. Şu baba şovda ya. Aman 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 aman, son on dört saniye ilk yarıda. Ve lan oğlum ne kadar Schmeichel her şeyi kurtardı ya. Vurduk lan oğlum, girmedi bir türlü. Aa! Bir türlü girmedi. Şimdi Steve alacak. Hocam bitir. Hocam bitir. Tamam, ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. İnanılmaz bir ilk yarı. Minecraft takımı. Maçı koparmak istiyorum takımla beraber. Yani süre bitmeden beşi atalım abi. Ne olur.
Yapma ne olursun. Bak şimdi bak. Hmm. Hmm. Ah be. Olmadı. Adamlar şu anda geliyorlar. Oha be. Yapma ya. Çok sıkı defans var abi. Volta modu böyle değildi. Şimdi Messi. Messi bak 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 nasıl defans yapıyorlar. Messi! İnek! İnek attı golü. Hadi bakayım devam. Devam. Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Basacağız ileride. Haydi bastır inek. Bizim için inek. Bizim için bastır. İnek gol gol gol. İnek gol gol gol. O Steve. Bizim için Steve. Bizim için... Aman be. Faul oldu, onlarda kaldı top. Abi ama yani bunlar da hep beraberliğe getiriyor bir şekilde ha. Volta'da başka hareket... <laughs> Uf, zombinin harekete geldi. Ne güzel hareketler var. Bunların kralını Neymar yapar bu arada. Bak dokunacakmış gibi falan yapıyor. Uf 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 uf. Neymar ayağından çok açtın be oğlum. Yapma be gülüm. Şimdi zombiyle kayacağız. Villager aldı. Villager. Oyna bakayım Steve'e. Şekil oynadı. Hop aman. Kale kale. Bir dakika kaldı. İki gol atar mıyız bir dakikada? Şimdi lan oğlum. Aşırı uyuz oldum ya. Yeter lan, futbolun güzelliklerine başlatma. Devam. Devam. Böyle işte. Böyle olursunuz. Ben de düz oynayayım, size gol atayım ha. Bak şimdi yalandan topuk pası falan yapıyorlar. Oha oha kale lan oğlum be. Villager ya, poponu dönüyorsun oraya. Harbiden yiyorduk, böyle yenilemeyiz. Yürü oğlum yürü. Yürü, berabere biterse ne olacağını bilmiyoruz. Mbappe, Mbappe kalecide kaldı. kırk iki saniye. Yemeği, golü yersek bitiyor. Golü yersek bitiyor oğlum. Kale, al şunu. Tamam tamam tamam, bas orada, bas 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 bas. Hocam, hocam bu faul be. Tamam bir şey yok, devam. Devam, bir şey yok. Devam, bir şey yok, devam. Devam oğlum. Lan oğlum girmedi. Dönen top çekeceğiz. Çektik, alamadık. Son on yedi saniye. Hayır oğlum. Hayır oğlum, maç bir gidiyor bir geliyor. Hayır baba. Bas orada. Kale kale kale. Helal olsun kale be. Harika alan kapadın. Şimdi indirir miyiz? Şimdi geliyoruz işte. Son saniyede Steve alamadı. Lan oğlum ne oluyor? beş dört dört bitti ya. beş olan kazanır dedik. dört dört bitti abi. Atan galip. Oo, altın gol. Altın gol. Şimdi anında tıklatmam yok mu? L bire bastığın anda çalım yapıyor. Yeter lan. Oğlum bu kaleci de her şeyi tutmasın ama artık ha. Vallahi burada tatsızlık çıkacak yani. Tatsızlık çıkacak abi. De kapat git ya. Bırak abi, tamam. Döz... Ya bırak ya.
Oğlum Villager ne yapıyorsun? Sinirlendik ama inanılmaz bir video oldu bence ya. Ya Minecraft oyuncuları inanılmaz zevkli oldu. Ya bu mod belki de geliştirilir, ekstra bazı özellikler de eklenir, bilmiyorum. Öyle bir şey olursa tabii ki videosunu çekeriz. Umarım eğlenmişsinizdir. FIFA yirmi üçte başka neler görmek istersiniz? Kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.